Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, internet sitemiz üzerinden bir kardeşimiz sual ediyor. Cevap verelim inşallah. Fıkıh derslerimizin 11.sinde bizi bir araya getiren Rabbimize hamd ederek dersimize başlıyorum. Sual ediyor kardeşimiz, uluhiyete mahsus sıfatlar ne demektir? Değerli dostlar, uluhiyete mahsus sıfatlar bütünlük ve üstünlük eden bütün kemallerdir. Cenab-ı Hak kemal sıfatların hepsiyle muttasıftır. Noksan sıfatlardan da münezzehtir, mukaddestir. İşte burada Cenab-ı Hakk'ın kemalatında bir son olmadığını önemle arz etmek istiyorum. Kemalin zıttı ise nakisedir. Rabbimiz nakiseden, eksiklikten münezzehtir. Bu açıdan kemaller 8 asılda ulemamız tarafından anlatılmıştır. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın mahlukata benzerliğini nefyeden ve nakiseden Allah'ın nezahat ve kutsiyetini ifade eden sıfatlardır. Bunları sayacak olursak kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetin lil havadis, kıyam binefsihi, kemallerin raci olup Allahu Teala'da bulunması vacip olan sıfatlarsa şunlardır: hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, tekvin, kelam. Evet, birinci olarak kıdemi saydık. Kıdem Cenab-ı Hakk'ın varlığının önü olmamak demektir. Yani yoktan Allah var olmuş değildir. Hep var idi Allah. Allah Celle Celaluhu'nun vücudu vaciptir. O mabuttur. Beka Allah'ın varlığının sonu olmamak demektir. Allah'ın uluhiyeti bunu iktiza eder. Vahdaniyet Allah'ın uluhiyetinde ve sıfatlarında ortağı ve benzeri olmamak demektir. Muhalefetun lil havadis Allahu Teala'nın mümkünattan ibaret olan kainattan hiçbir şeye, hiçbir yarattığına benzememesi demektir. Kıyam bi nefsi varlığının kendinden başka hiçbir şeye istinat etmeyen, ihtiyaçsız bir varlık demektir. Hayat Allahu Teala'nın diri olması demektir. Mevtten uzak olması demektir. İlim Allah'ın her şeyi bilmesi demektir. Yaradan her şeyi bilir. Semi Allah'ın işitmesi, basar Allah'ın kendine has bir şekilde görmesi demektir. Allah'ın işitemeyeceği, göremeyeceği hiçbir şey yoktur. İrade Allah'ın dilediğini dilediği gibi yapabilme gücüne sahip olması demektir. Allah hiçbir şeye mecbur değildir. Biz ona muhtacız, mecburuz. Allah ona Celle Celaluhu Tam iman etmeyi, sıfatlarını idrak ederek huzurunda elbeste el huzurunda kemerbeste-i ubudiyetle durabilmeyi, ruku edebilmeyi, sucud edebilmeyi, el açabilmeyi cümlemize nasip etsin. Kudret Allahu Teala'nın her şeye gücünün yetmesi demektir. Tekvin Allahu Teala'nın yaratılmışlar üzerindeki icraatı ve tasarrufatını bildiren bir fiili sıfattır. Kelam Allahu Teala'nın söylemesidir ki Kur'an buna en büyük örnektir. Allah ismi, ismi camidir. Uluhiyete mahsus bütün sıfatları içine alır. Evet, internet sitemiz üzerinden gönderdiğiniz suallere cevap vermeye devam edeceğiz. Bir dahaki fıkıh dersinde birlikte olmak dualarıyla velhamdülillahi Rabbil alemin.